Evet, herkes yerinde dursun, sakın kımıldamayın, sakın. Kırmızı halkayı aşmadıkça bize hiçbir zarar veremezler, tamam mı? Herkes dikkatli olsun, korkunç Squid kız bizi buradan indirmeye çalışacaktır.
Evet, kırmızı çizgiyi aşmamız için elinden geleni yapacak.
Ama biz buna kanmayacağız. Eğer kırmızı çizgiyi aşarsak gördüğünüz o tüm Squid askerler bize saldıracak. Anneciğim tırsıyorum, korkunç Squid kız çok tehlikeli. Evet arkadaşlar, seçim yapmanın zamanı geldi. Söyleyin bakalım, sizce korkunç Squid kız mı kazanır yoksa güvenli kale mi? Herkes fikrini hemen şimdi yorumlara yazıyor. Siz like attıkça kalenin duvarları daha da güçlenecek ve yenilmez olacak. Hadi bakalım, korkunç Squid kız ordusunu durduracağız. Korkunç Squid kız asla bizi bu kaleden atamayacak arkadaşlar. Bize oy vermeyi unutmayın, tamam mı? Hayır, ne oluyor? Kafamın içinde sesler var. Kerem komiser. Evet efendim Squid kız, ne istiyorsun? Kuleden inmeni istiyorum. Ve kırmızı çizgiyi geçeceksin, tamam mı? Emredersin. Kırmızı çizgiyi geçiyorum. <laughs> Kırmızı çizgi geçilecek. Emir alındı. Bu kuleden inilecek ve kırmızı çizgi geçilecek. Elitra giyildi. Kerem komiser hazır. Korkunç Squid kız, emrini yerine getiriyorum. İşte böyle. Hop, tamamdır.
Olamaz. Fakir, bir terslik var. Kerem komiser yerinde yok.
Hayır, Squid kız onun aklına girmiş olmalı. Emir yerine getirildi. Kırmızı çizgi aşıldı. Kerem komiser kendine gel. Hı? Neredeyim ben? Olamaz. Burası da neresi? Hayır, kırmızı çizgiyi geçmişim. Squid kız aklıma girmiş. Gelin bakalım sersemler. Gelin bakalım sersemler. Olamaz arkadaşlar, çok kalabalıklar. Hayır, al bakayım. Uzak durun benden, hepinizi mahvedeceğim. Hayır, bayağı kalabalıklar. Mermi değiştirmem lazım. Fakir, çok kötü yaralanıyorum. Olamaz. Squid kız aklımın içine girdin. Hepsi senin yüzünden. Al bakayım şunu da. Tamamdır. Sayılar az kaldı. Arkadaşlar başaracağız. Olamaz. Şöyle hepsini almam lazım. Al bakayım. Defolun. Gözüm görmesin sizi. Tamamdır, hepsi yanıyor hepsi. Biraz yardım fena olmazdı. Ama yardım edecek kimse de yok. Hayır, benden buraya kadar imdat, yardım edin, olamaz. Hayır, Kerem komisere yardım etmeliyim bir an önce. Bekle Kerem komiser, geliyorum. Olamaz, şuna bakar mısın? Uzak durun lan Kerem komiserden. Al bakayım şunu da. Oh, hayır, Hemen şöyle tamamdır, neredeyse bitti. Kusura bakma Kerem komiser, arada sana da vurdum. İyi misin Kerem komiser? Arda hayatımı kurtardın. Tamamdır. Tekrardan kırmızı çizginin içindeyim. Savaş bitene kadar burada bekleyeceğim. Olamaz, çok ucuz atlattık son anda. Herkes dikkatli olsun, tamam mı? Squid kızın sesini duyarsanız sakın onu dinlemeyin, sakın. Arkadaşlar akıl oyunlarıyla aklımıza girmeye çalışıyor ama buna izin vermeyeceğiz.
Kerem komiser son anda kurtuldu. Ben de tetikte olmalıyım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Etrafı iyice kontrol edip uyanık olacağım. Beni kandıramayacaksın korkunç Squid kız, tamam mı? O kırmızı noktayı geçmeyeceğim. Geçmeyeceğim. Göreceksin. Mahvedeceğiz seni. Sen de bu kaleye giremeyeceksin. İşte bu kadar, tamam. Ha? Barbie? Barbie ne yapıyorsun? İçeride olman gerekiyordu. Aşağıda olman gerekiyordu. Barbie ne yapıyorsun orada?
Yardım et zengin, lütfen yardım et. <laughs> Korkuyorum.
Olamaz. Barbie sakin ol, geliyorum. Yardım edeceğim sana. Arkadaşlar kırmızı noktanın dışına çıkmak zorundayım. Yapacak bir şey yok. Barbie'yi orada asla bırakamam, tamam mı? Hiçbir şey umurumda değil. Hadi bakalım gidelim şöyle. Hop şöyle atlayayım. Oha ayağım.
Ha, zengin abi ne yapıyorsun? Hayır zengin, yapma bunu, tuzak bu.
Tuzak falan umurumda değil fakir. Barbie'yi kurtarmam lazım. Aşağıya inmem lazım. Bekle beni Barbie, geliyorum. Buradan atlarsam bir şey olur mu? Hop, oh, ayağım tamamdır, işte geldim. Buradayım. Kimse sana zarar veremeyecek. Yanımda silah da var, tamam mı? İşte geldim. Merak etme, kurtulacağız. Hadi hemen kırmızı çizginin öbür tarafına geçelim hemen.
Ben oraya geçmek istemiyorum.
Ne? Barbie ne diyorsun? Şu anda bunu tartışamayız. Squid askerler birazdan burada olur. Çabuk oraya geçmemiz lazım.
Hayır geçmeyeceğim.
Ha, ne oluyor sana, ne oluyor? O ses de neydi?
İşte buydu.
Hayır, bu bir tuzakmış. Yavaş yavaş kırmızı çalının arkasına geçmem lazım arkadaşlar. Bir an önce. Ha, hayır olamaz. Sıkıştım burada. Tuzak kurdular bana.
Saldırın.
Gelin bakalım, korkmuyorum sizden. Kırmızı alan orada. Aha, al bakayım, al bakayım. Aha, olamaz. Aha, hayır. Aa, arkadaşlar çok kalabalıklar. Aha, al bakayım şurada. İmdat, yardım edin. Aha, fakir. Aha, hayır. Al, olamaz. Kırmızı alanın oraya geçmem lazım. Al bakayım. İşte tamamdır. Raylara sıkışıyorlar arkadaşlar. Tamam, al bakayım. Raylara sıkıştıracağım hepsini. İşte böyle. Sen de bak, o da sıkıştı, gördünüz mü? İşte bu.
Tamamdır. Raylara sıkıştılar. Sen şimdi görürsün. Al bakayım. Al şunu da. İşte böyle. Olamaz. Bir an önce kırmızı çizginin öbür tarafına geçmem lazım. Tamamdır. Hayır, çok korktum. Resmen Barbie'nin kılığına girmiş. Barbie'ye bir şey oldu diye çok korktum arkadaşlar. <laughs> Hayır.
Arkadaşlar tek tek hepimizi avlıyor. Onunla nasıl başa çıkacağız bilmiyorum. Gerçekten çok tehlikeli. Hayır arkadaşlar, aynı zamanda hem ailemizi hem de bu kuleyi korumak çok ama çok zor olacak. Bu kalenin yıkılmaması gerekiyor. Eğer kale giderse ailemiz de gider. Arda'ya bakar mısınız, nasıl da korkmuş gözüküyor. Hayır, işte başlıyor. Benim de aklımı bulandırmaya çalışıyor arkadaşlar. Buna izin vermemem lazım. Ne yaparsa yapsın kanmamam lazım. Benimle oyun oynuyor. Aynı zengin ve Kerem komiserle oynadığı gibi. Sana kanmayacağım. Buna izin vermeyeceğim, tamam mı? Ha? Hayır. Arkadaşlar ne oluyor? İşte burada. Şuna bakar mısınız? Efekan, Miray, Ali, Elif ve Squid korkunç kız.
Merhaba fakir. Ailenin kurtulmasını istiyorsan teslim olacaksın. Yoksa gözlerinin önünde hepsini kaybedersin.
Fakir dede lütfen yardım et. Fakir lütfen. Beni boş ver ama çocukları kurtar lütfen. Babamı istiyorum fakir dede.
Onları duydum fakir. Bakalım kimi dinleyeceksin?
Yalan. Onlar gerçek değil. Benimle oyun oynuyorsun. Evet, gerçek değil onlar. Teslim olmam için yapıyorsun.
Belki de haklısın. Ama ya gerçeklerse? Ya onları kaçırdıysam? O zaman ne yapacaksın?
Doğru söylüyor. Ya gerçeklerse ve onlara bir şey olursa Arda'ya ne söylerim ben? Miray! Fakir yardım et.
Karar senin fakir. Acele et.
Arkadaşlar ne yapacağım? Teslim olsam mı? Yoksa savaşayım mı? Eğer savaşırsam aileme zarar gelebilir. Eğer teslim olursam ailem belki kurtulur ama bu sefer ben giderim. Ve tümüyle şehir gider, ne yapacağız? Babacığım bir sorun mu var? Bir şey mi oldu? Arda'yı endişelendirmemeliyim. E, hayır Arda, hiçbir sorun yok oğlum, merak etme, çözüyorum, tamam mı?
Evet fakir, kararını ver hadi.
Evet, iyice düşünmeliyim. Arkadaşlar ben bir karar verdim ve risk alıyorum.
Teslim olacaksın değil mi?
Evet, teslim olacağım. Neredeymiş? Hayır, burada değil. Bakayım, işte burada. Hazır mısınız? Hemen şunu şöyle doldurayım. Sen şimdi görürsün. Hadi bakalım. Fakir ne yapıyorsun? Bizi feda mı edeceksin? Her şeyi ailem için yapıyorum.
Hayır sersem ne yaptığını sanıyorsun
Şimdi anlarsın ne yaptığımı. Al bakalım, işte bu kadar. Ha, olamaz. O ses de neydi? Bu patlama da neydi? Baba neler oluyor? Hayır, doğru olmasın. Ha, hepsi gitti. Hepsi gitti. Anlamanın tek bir yolu var. Hayır, onları kaçırmış olamaz. Evet arkadaşlar, ışınlanma gücü var ama buna cesaret etmiş olamaz. Oh, ayağım benim. Hayır, hiçbir şey olmadı onlara, hiçbir şey olmadı eminim. Bakayım, işte buradasınız. Canlarım benim, canlarım benim, sizi çok özledim.
Fakir dede ne oluyor? Kazandık mı savaşı? Evet, Arda iyi mi?
Zengin, Kerem komiser onlar nerede? Merak etmeyin, hepsi iyi, hepsi iyi. Size zarar verdim diye çok korktum. Squid kız aklımıza girip beynimizle oynadı ve bize hayal gördürdü. Düşmanlarımızı siz olarak gördük. Onlara atom bombası attım.
Ne? Fakir dede delirdi mi? Bize nasıl atom bombası atarsın?
Ya gerçek olmadığını biliyordum, tamam mı? İlk önce Kerem komiser bu tuzağa düştü. Ondan sonra da zengin düştü. Sıra bendeydi ama ben bu tuzağa düşmedim. Böylelikle savaşı kazanmış olduk.
Bravo fakir, tebrik ediyorum seni.
Tamamdır arkadaşlar, başardık. İşte bu kadar. Güvenli Kale ve KORKUNÇ Squid Kız savaşını Güvenli Kale kazanmış oldu. Yani bize oy verenler haklı çıktı. Yanımızda olduğunuz için hepinize çok ama çok teşekkür ederiz. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın ve kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.